Evet, şu anda bakanımız canlı yayında. Bakanım, okullarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Okullar bir senedir kapalı, bunu biliyoruz.
Evet hocam.
Korona sebebinden kapalı.
Evet başkanım.
Korona çoğu çocuğumuzun zarar verdi yani. Hiç ders yapamadılar.
Tamam, doğrudur.
Canlı ders yaptılar. Çok da bir şey anlamadılar. Canlı derste oyun oynadılar filan. Arkadan gizli gizli.
Evet, şeyi nasıl yapacaksınız? Aşılanma şeyi okullarda.
Aşılanma şeyi ortaokulda olacak. Lisede olacak, üniversitede olacak, ilkokulda olmayacak.
Peki ilkokulda neden olmayacak?
Çünkü ilkokul çocuklarımız bayağı korkuyor.
Ama onlara işte bir şeker verseniz de şöyle bir tane aşıyı yapsanız olmaz mı?
Bilmiyorum, hayır olmaz.
Olmaz diyorsun yani, kabul etmiyor.
Kabul etmiyor.
İyi, teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Kolay gelsin.
Maskeyi de bayağı maske, yedek maske alacaklar, çantaya koyacaklar. 2-3 tane. Bazen maskeleri kopuyor çocukların.
Tamam, tamam.
Sosyal <laughs> mesafe çok fazla olacak.
Tamam başkanım, teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.